Kanalda Japon saatlerinden sıkça bahsettik. İsviçre saatlerinden de bahsettik. Alman, Fransız, Amerikan derken bugün nihayet gerçek bir Türk markasını ve üstelik markanın otomatik mekanizmalı bir modelini inceliyor olmanın keyfini ve gururunu sizlerle paylaşıyorum. Herkese merhaba. Bendeniz Ali Ferhat Sırataş ve burası Momentum. Kendi tarzını, karakterini ve disiplinini inşa eden genç adamların adresi. Erkek dünyasına dair daha birçok içerik için organik şekilde büyüyen bu kanala destek olmak ve en önemlisi kendi momentumunuzu oluşturmaya başlamak için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Ayrıca videonun sonunda kanalımızın ikinci geleneksel saat çekilişiyle ilgili detayları da vereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Ve evet dostlarım, hepimizin tanıdığı Türk saat markası Quantum, yani Arıkan Saat tarafıma ulaştı ve yeni modellerini incelememden memnuniyet duyacaklarını belirttiler. Ağızlarından şunları söyleyin, saati şöyle tanıtın gibi tek bir kelime dahi çıkmadı. Gerçek anlamda modeli tüm artıları ve eksileriyle şeffaf bir şekilde incelemem için bana gönderen Quantum'un bu cesur tavrı cidden takdirimi kazandı. Son yıllarda ülkemizde ve özellikle de genç kitle nezdinde büyüyen saat tutkusu kullanıcıları daha bilinçli, markaları ise daha iddialı hale getirdi. Quantum da bu dönemde kendi köklerinden utanmadan tam tersine biz de buradayız diyerek hem otomatik mekanizmalı hem de yüksek malzeme kalitesine sahip modelleriyle fark yaratmaya başladı. Artık ya bu paraya şunu alacağıma gider Quantum'dan şunu alırım cümlesini sıkça duyar olduk. Bu da markanın performans canavarı sloganının altını gerçekten doldurmaya başladığını gösteriyor. Evet, bu video Quantum'un katkılarıyla sponsorlu bir içerik. Ama biz çizgimizi bozmadan beğendiğimize beğendik, eksik bulduğumuza da şöyle olabilirdi diyeceğiz. Hepsinden önemlisi bu markanın bize ait olduğunu, yani Türk saatçiliğinin geleceğini temsil ettiğini unutmadan söylediklerimizi her zaman ve sadece daha iyi olmaları için söyleyeceğiz. Bugün kutusunu açacağımız model Quantum Q M G on iki sıfır üç. Markanın All Star otomatik koleksiyonundaki en yeni modellerden biri. Bizim elimizdeki versiyonun kodu üç yüz elli bir, yani siyah gümüş renk kombinasyonu. Kutu açıkçası beklentimin üzerinde şık bir sunuma sahip. Yoğun dokulu dış yüzey, içeride saten kumaşla çevrili bir yatak ve merkezde sizi bekleyen o güçlü kasa. Kanalda bugüne kadar incelediğimiz hiçbir Japon markası bu fiyat segmentinde böyle bir sunum yapmamıştı. Ama biliyorsunuz ki bizi asıl ilgilendiren kutunun içindeki hikaye. Kapağı açtığınızda karşınıza çıkan şey sportif ama aynı zamanda zarif bir duruşa sahip, modern çizgilerle tasarlanmış bir otomatik saat.
İlk bakışta kadranı benim standartlarıma göre biraz iri görünse de aslında bu tasarım Quantum'un hedef kitlesi düşünüldüğünde gayet isabetli bir tercih. Daha genç, enerjik kullanıcıların güçlü ve dikkat çekici modellere yöneldiğini biliyoruz. Ve bu model tam da o etkiyi yaratıyor. Saati elinize aldığınızda çeliğin verdiği sağlamlık hissiyle alüminyumun sağladığı hafifliğin dengesi hemen fark ediliyor. Kesinlikle güçlü, iddialı bir duruşu var. Sadece bileğinizde değil, elinizde bile varım diyen bir saat bu. Kasadaki hatlar belirgin ama keskin değil. Quantum burada maskülen ama rafine çizgiyi gayet güzel yakalamış. Saatin kadranı mat siyah üzerine yerleştirilmiş gümüş tonlu detaylarla inşa edilmiş. Kadranın dışından merkezine doğru kademeli derinleşen bir yapısı var. Merkezindeki yatay çizgiler ise ışığı farklı açılardan sunburst efektiyle yakalayıp bu algıyı pekiştiriyor. Saatin bu derinlik hissini gerçekten başarılı bir şekilde verdiğini söyleyebiliriz. Ancak kadrandaki genel plastik görüntüsünü kesinlikle geliştirilmesi gereken bir detay olarak not edelim. Zira biz saat severlerin doğal olarak ilk gördüğü ve bazen bakmaya doyamadığı güzel bir kadran adeta kalbimize açılan bir pencere ve o saat ile kurulacak uzun süreli duygusal bir bağın ilk adımı gibidir. Kadrandaki hoş ve beni şaşırtan ayrıntılardan biri de Open Heart penceresi. Birçok kullanıcının inanılmaz çekici bulduğu ve saatin kalbindeki salınımı görmemizi mümkün kılan bu detay benim bu denli spor bir saatte görmeye pek alışık olduğum bir durum değildi. Yine de hedef kitle düşünüldüğünde saate hiç yakıştıramadığımı söyleyemeyeceğim. Ama keşke pencerenin iç çeperine saatin gümüş renklerinde bir çerçeve eklenseydi. Eminim ki hem bu detayı hem de saatin genel kalite hissini kat be kat arttırabilirdi. Saat on iki yönünde gümüş renkte Quantum ve hemen altında beyaz harflerle otomatik ibareleri sade ve dengeli biçimde yerleştirilmiş. Saat altı yönünde ise safir ibaresi yine beyaz harflerle kibarca işlenmiş. Kısa baton formda ve gümüş renkte indisler saat üç, altı, dokuz ve on iki yönlerinde daha kalın tercih edilmiş. Önce düz ancak sonra merkeze doğru güzel bir açıyla alçalan indisler her ne kadar saatin spor yapısına ve kadranın derinlik hissine katkıda bulunsa da bence kısa olmaları sebebiyle aynı zamanda kadranın olduğundan daha büyük görünmesine sebep olmuşlar. Kollar gümüş renkli ve yine indislerimiz gibi baton formda tercih edilmiş. Bu da kadranda hoş bir görsel bütünlük sağlıyor. Akrep kolu kadranın iç çemberinde dönerken yelkovan ve zarif saniye kolu dış çemberde indislerin üzerinde süzülüyor. Kadranda öne çıkan estetik detaylardan biri de hem dış çepere yerleştirilmiş hem de indisler arasında kesikler halinde işlenmiş dakika skalası oluyor. Tüm bunlar Open Heart'ın hareketli görüntüsüyle birleşince saatin ön yüzü canlı, enerjik ve asla sıkıcı olmayan bir hal alıyor. Saatin kasası saatte açık ara en çok hoşuma giden kısım. Paslanmaz çelik ve alüminyum katmanların birleşiminden oluşan kasanın hem tasarımı hem de işçiliği gerçekten çok iyi.
Yüzey geçişlerinde fırçalanmış ve parlatılmış alanların birlikte kullanılması, ışığın kasanın üzerinde sürekli farklı açılarda dans etmesini sağlıyor. Her ne kadar kadran yuvarlak ince bir bezelle belirtilmiş olsa da kasanın asıl dizaynının özel türde bir oval olduğunu görüyoruz. Kasanın bu çok katmanlı, güzel ve kaliteli yapısı bizlere sağlamlığı, hafifliği, sportif bir modernliği müthiş bir uyum içerisinde sunmayı başarıyor. Saatimizin kasa çapı kırk üç milimetre, kalınlığı on dört milimetre ve lug to lug mesafesi elli milimetre. Ayrıca iri yapısına rağmen ağırlığının yüz sekiz gram olduğunu da belirtelim. Alüminyum faktörü elbette burada önemli bir rol oynuyor. Ve son olarak da su geçirmezlik değeri de tatmin edici şekilde yüz metre. Bu ölçülerle aslında kendi adına dengeli bir duruş sergilediğini söylemek mümkün. Tıpkı benim on yedi buçuk santimetrelik bileğimde olduğu gibi birçok bilekte de güçlü ve iddialı görüneceğinden şüphem yok. Zaten bilekte eldekinin aksine daha zarif bir yayılım hissi yarattığını da söyleyebiliriz. İnce bilekli arkadaşları ise eğer özellikle büyük saat sevmiyorlarsa bu modeli almalarını tavsiye etmiyorum. Tepe saat üç yönüne konumlandırılmış klasik bir basçek tepe. Yan yüzeyleri tırtıklı, üst kısmı parlatılmış ve üzerine şık bir detay olarak Quantum'un Q harfi işlenmiş. Kullanımı oldukça konforlu, tutması ve kavraması gayet rahat. Saatin kadranında da özellikle belirtildiği gibi en dikkat çeken detaylarından biri de safir kristal camı. Üstelik öyle düz kesim bir cam da değil. Hafif kubbe şeklinde bomba formda bir camla geliyor saatimiz. Malzeme yapısı gereği çizilmelere karşı yüksek dirençli olduğunu bildiğimiz bu cam, formu sayesinde de saatin estetiğine uygun gayet şık bir görünüm sunuyor. Ancak burada da Quantum'un özellikle bu kadar geniş kadran ve cam tasarımına sahip bir modelde yansıma kontrolünü mutlaka geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Arka tarafa geçtiğimizde bizi klasik bir kapaktan çok saatin kasasının son katmanı bekliyor. Dörder adet vidayla üstten ve alttan diğer parçaları tutturulmuş bu son katmanın en dikkat çekici yeri ise kuşkusuz merkezinde bulunan ve bizlere saatin kalbindeki mekanizmayı izleme olanağı sunan dairesel bir cam pencere. Bu detayın da kimi saat severler için ne kadar istenilen bir özellik olduğunu bilmekle birlikte bu modele entegre ediliş şeklini gerçekten başarılı bulduğumu söylemem gerek. Saatin kalbinde Miyota seksen iki S sıfır otomatik kalibresi bulunuyor. Citizen'in güvenilir ve kendini ispatlamış makinelerinden biri. Elle kurma ve hacking özelliğine sahip, saatte yirmi bir bin altı yüz vuruş ile çalışıyor. Tam dolu kurulumda yaklaşık kırk iki saat güç rezervi sunan mekanizmamızın günlük sapma değerleri de artı eksi yirmi yirmi beş saniye olarak verilmiş. Ayrıca rotor hareketinin hayli sessiz, kurma hissinin ise pürüzsüz ve tatmin edici olduğundan da bahsedelim.
Quantum bu modelde siyah silikon bir kayış tercih etmiş. Kayış saatin sportif kimliğine gerçekten çok yakışıyor. Esnek, terletmeyen ve oldukça konforlu olduğunu da söyleyelim. Üzerinde Quantum logosu bulunan kelebek bir toka kullanılması saatin kalite hissiyatını arttırırken aynı zamanda kayışın ömrünü de uzatıyor. Kullanımı oldukça basit, küçük ama güzel bir detay. Saat genel karakteri itibariyle sportif casual çizgide duruyor. Ancak metalik detaylar ve kadrandaki open heart penceresi onu biraz daha smart casual tarafa da çekiyor. Gri, siyah, lacivert ve koyu yeşil tonlarındaki kombinlerle çok yakışacağını düşünüyorum. Ayrıca deri ceket veya oversize tişörtle de güçlü bir duruş sergileyeceğini unutmayalım. Evet dostlarım, gelelim benim bu modelle ilgili dürüst düşüncelerime. Quantum Q M G on iki sıfır üç üç yüz elli bir markanın biz de kaliteli otomatik saat üretebiliriz iddiasının başlangıcı değil, bence artık bir kanıtı. Eksikleri ya da geliştirilmesi gereken yerleri var mı? Elbette var. Şahsen daha rafine ölçülerde olmasını çok isterdim. Eminim böylelikle bilekte daha elegant bir duruş sergileyecekti. Hakeza kadranda yapılacak ufak tefek düzeltmelerde saate mutlaka daha premium bir his katacaktı. Son olarak da safir camın yansıma kontrolü de bir miktar iyileştirilirse saatin tatmin duygusunun doruklara çıkacağından zerre kadar şüphem yok. Zaten işçilik, mekanizma seçimi, malzeme kalitesi ve genel duruşuyla kendi segmentinde gerçekten iddialı bir model. Ayrıca fiyatına göre sunduğu karakter, kalite ve şıklıkla Performans Canavarı ismini fazlasıyla hak ettiğini söyleyebiliriz. Bu modeli özellikle hem günlük takılacak otomatik bir saat arayan hem de köklerine sadık kalırken geleceğe güçlü adımlar atan gerçek bir Türk markasına destek vermek isteyen tüm arkadaşlara gönül rahatlığıyla önerebilirim. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. O halde ben de söz verdiğim gibi sizlere kanalımızın ikinci geleneksel saat çekilişinin detaylarını paylaşayım. Bildiğiniz gibi kanalımız henüz çok yeniyken bin aboneye ulaşmamız şerefine şanslı bir izleyicime güzel bir saat hediye etmiştim. Detaylar için eski videolara gidebilirsiniz. Şimdi de kanalımızın beş bin aboneye ulaşması halinde bugün incelediğimiz bu güzel saati yine şanslı bir izleyicime hediye edeceğim. Yapmanız gereken tek şey videoyu beğenip altına yorum yapmak. Quantum yerinde saymak yerine daha iyi olma yolunda kendini her defasında bir adım daha ileri iterek bugün kanalımızda incelemekten keyif aldığımız modeli ve çok daha fazlasını Türk saatçiliğine kazandırdı. Eğer sen de kendi momentumunu oluşturmaya başlıyorsan bu kanal seninle büyüsün isterim. Çekilişi kazanmak için videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma. Yorumlarda Quantum'un bu adımı ile ilgili senin düşüncelerini ve bu fiyat aralığında Türk bir markaya şans verip vermeyeceğini yaz, konuşalım. Çünkü biz her zaman olduğu gibi küçük adımlarla büyük bir şeye doğru gidiyoruz.